Abiler cümleten selamünaleyküm. 8 milime 13 milim ölçülerinde tek parça muazzam bir Osmanlı sıkma ustası Çetin adlı ustamız. Ustamızın teyiti var. Abiler altın hamur, kesinlikle altın hamurdur. Şöyle ip yollarına bakın, hatasız dostlar. Kolyeden dizayn ama ip yollarında hiçbir yangır yungurluk yok.
Anne bak.
Hiçbir hata yok. Boy süzmesi yok. Gerçekten nadide bir ürün. Vereceğim fiyatta güzel bir fiyat olacak dostlar. Abi malzemenin güzelliğini bakar mısınız ya? Gerçekten muhteşem bir malzeme. İnanın yakından çok daha güzel. Çok güzel bir altın rodaj püskülü var abiler. Muazzam bir malzeme. Abiler 20 gram. 20 gramdır. Aldım diyen bir abimize bu güzellik 17.000 lira hayırlı olsun. Ücretsiz kargosu, yanında güzel bir yine bir sandık malı hediyesiyle gelecek. Aldım diyen bir abimize 17.000 TL hayırlı olsun. Abi çekimi ya iddia ediyorum. Osmanlı sıkmanın ne demek olduğunu anlatan bir tespih dostlar. Garanti veririm. Çok güzel bir tespih. Çok güzel bir malzemesi var. Üst düzey bir hamuru var. Kesinlikle kaçırmayın diyelim.
Sana silgi istemiyorum.
Aldım diyen bir abimize hayırlı uğurlu olsun.
Sınav silgisiymiş bir de.